Belki seni son görüşüm, yakışıyor mu bu dönüşün? Ortasına dayanamam, bu kaçıncı hoş görüşün? Senin cebinde başka düşlerin var, benim üzülmek için nedenlerim. Sen güneşli evlerde uyu, benim kaldırım taşlarım var. Bu konulara girmeyelim, olay bitmiştir büyütmeyelim. Eski günlerin hatırına iki yabancıya dönüşmeyelim. Bu konulara girmeyelim, olay bitmiştir büyütmeyelim. Eski günlerin hatırına iki yabancıya dönüşmeyelim.
Kalk kız oynayalım kalk. Kalk kalk.
Götür şavşak Ethem. Ama elinde çalışsın, bir yandan da alt sipallere bakalım.
Hadi oradan be. Günahımı bile vermem sana.
Lan Ethemciğim lan. Biz Menekşe'yle okul harçlığımızı çıkarmak için çalışırız. Eğitime katkı payıdır. Gel şuraya yolla ulan paraları.
Düşlerin var, benim üzülmek için nedenlerim.
Sana acem mülkü fedadır pembeciğim. Ben bu sahte romana vermem.
Aferin Ethemciğim.
Buyur.
Aferin ulan, parayı nasıl kullanacağını çok iyi bilirsin ha.
Al helal olsun sana.
Görürsün sen Deutschland'da Ethem.
Yürü şarap mantarı.
Dış mihrak ne olacak?
Hayda hoppa.
Eski günlerin hatırına
Yapma.
Ben sana bir numara hazırlayacağım ama görürsün göçingenli Ethem.
Şey pembe yok mudur? Tebrik edecektim.
Yok, lavaboya kadar gittiler.
Bak şimdi. Aa Ethem, ne oldu senin suratına böyle?
Ne olmuş?
Baksana rengin atmış. Sapsarı olmuşsun.
Öyle mi? Çok mu sararmış?
Öyle sararmış bayağı vallahi. Hiç iyi görünmezsin Ethem abi.
Ne oldu acaba bana?
Aa, yoksa sahte rakı mı içtin? Kesin sahte rakı.
He? Ne? Sahte rakı mı? Yaktınız beni ulan.
Bizde sahte rakı olmaz ama araya karıştı demek ki. Allah Allah.
Mahvoldum. Ne yapacağım şimdi ben?
Sana ne olacak? Asıl biz mahvolduk. Şimdi işin yoksa imam bul.
Omuzlayıp taşı mezara götür.
Mezar yeri kaz.
Göm. Duasını oku. İmam nasıl bilirdiniz dediğinde iyi bilirdik diye yalan söyle. Asıl biz mahvolduk Ethemciğim. Sen sadece öleceksin. Bütün kahrını biz çekeceğiz.
Bittim mi? Hakikaten ölürüm galiba. Oh.
Aman Ethem.
Ah.
Aman Ethem. Aman Ethem. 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 Böyle ayak altı yerde ölme bari. Hiç şurada kenarda öl. Ethem.
Ne olur buna?
Dalga geçme be Yunus. Bir çare bul bana.
Bende sahte rakının ilacı var ama veremem, bana lazım.
He?
Yunus kurban olayım bir ilaç be.
Kusura bakma veremem.
Bir tane olan öleceğim dedim sana.
Nur içinde yat. Ama veremem, çok pahalı ya Ethem.
Oh. Ah. Kaç paraysa iki katını veririm.
Yüz milyon, iki katı iki yüz milyon.
Oh. Ah. Al. Bütün paramı al. Yeter ki ver şu ilacı.
Su ver su.
Ay.
Hadi yarasın, yarasın. Oh, oh.
Nasıl oldum? İyileştim mi şimdi ben?
Yüzün gözün açıldı vallahi. Prospektüsünde yazar, anında tesir eder, değil mi millet?
Öyle öyle. Hakikaten. Hadi çok geçmiş olsun Ethemciğim.
Bebek oldum, bebek. Hadi.
Oh. Oh, oh maşallah. Hayır. Paranın yarısı benimdir. Yoksa Ethem'e her şeyi üterim ha.
Hadi be, akbaba gibi üşüşme hemen.
Ver payımı.
Pembe bırak, elini dişlerim ha. Pembe bırak diyorum ha.
Ana!
Allah!
Anam anam Ethem.
Aa!
Sus.
Gel bu ayak sana komplo kurmuş.
He?
Sahte rakı falan yok.
Ne?
Gel lan paranı kurtaralım.
Kandırdın mı? Bittin lan sen Yunus. Al sana. Dur şapkamı bozma.
Ulan bir dakika, ulan bir dakika.
Ya durun ya.
Komiserim.
Esas ben şikayetçiyim. Asıl ben şikayetçiyim. Asıl ben şikayetçiyim. Susun be.
Ben de şikayetçiyim.
Ben de şikayetçiyim komiserim.
Bir susun be. Bir susun be. Asıl ben şikayetçiyim. Asıl ben şikayetçiyim.
Oğlum ne yapıyorsun ya sen, Allah Allah. Herkes sustu. Farkında değilsin, bir sen bağırıyorsun. Neymiş bakayım senin şikayetin?
Şikayetim mi ne?
Evet. Neymiş bakayım şikayetin? Yani böyle yırtındığına göre iyi bir şikayetin olması lazım.
Şey, tabii lazım. Ama benim şikayetim yok komiserim.
Deli misin be adam? Madem şikayetin yok niye bağırıyorsun?
Ne bileyim komiserim. Onlar şikayetçi olunca gaza geldim. Bari ben de şikayetçi olayım dedim. Sürü psikolojisi.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Allah'ım sen komiserime sabır ver ya Rabbi.
Senin şikayetin ne Pembe?
Komiserim, ben şikayet edememekten şikayetçiyim.
Madem şikayetin yok, sen niye bağırıyorsun ya?
Ben kendim için bağırmam komiserim tövbe. Yani etime vokal yaparım. O şikayetim var diye bağırınca ben de vokal olarak da tabii mecburen tekrar ederim.
Tövbe tövbe. Ethem, sen de şikayetim yok demeyeceksin herhalde.
Aa, aslında benim de bir şikayetim yok ama madem ki buradayım bu Yunus şikayetçiyim.
Ha? Nihayet şikayetçi birini buldum. Rahatladım ya.
Bakın vallahi ben de rahatladım, inanır mısınız komiserim? Yani bir an şikayetçi bulamayacağız diye ödüm patladı. Söyle bakalım o alçağın nesinden şikayetçisin?
Yunus!
Bir saniye. Burada bir şey soruyor değil mi? Konuş Ethem. Şikayetin nedir?
Yunus!
Burada hakkında bir sürü şey yazılı. Bak.
Yunus! Bırak onu elinden.
Komiserim bu Yunus beni kandırdı. Sen sahte rakı içmişsin dedi.
Ee?
Eysi sonra da şu ağrı kesici hapı sattı bana, sahte rakı zehirlenmelerine iyi gelirdi.
Hı. Ben şahidim komiserim. Yunus'a yapma dedim ama dinletemedi.
Yunus.
Doğru.
Şimdi de şarlatanlığa mı başladın? Başımıza üç kağıtçı mı kesildin?
Bir saniye komiserim. İzah edeyim. Benim ilacım hakikaten zehirlenmeye iyi gelir. Benim ilacım diye demem ama iyi gelir. Sevgili vatandaşlarım, şu elimde görmüş.
Yunus! Çabuk ver Ethem'in parasını.
Bir saniye. Kasaya sakladım da ön kasaya. Açayım. Faiziyle veremediğim için özür dilerim efendim.
Allah'ım ya Rabbim.
İzninizle komiserim biz buradan defolup gidebilir miyiz?
Evet efendim. İzin veriyorum, defolup gidebilirsiniz.
Hay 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 hay.
Hadi. Yunus. Sen kal.
Ay.
<laughs> Babam yine komiseri çıldırtıyor herhalde. <laughs>
Kız oynak. Yarın sabah artıkın okulda görüşürüz ha.
Biraz zor görüşürüz. Çünkü biz gelemiyoruz okula.
Niye kız?
Okula önlükle gitme şartı varmış. Bizde de önlük alacak para yok. O yüzden bizim okul işi yatar be Pembe.
Üzülme Allah, üzülme ya.
Birbirimize söz vermiştik. Sen bir daha buraya gelirsen beni içeri at dedin. Ben de sana söz verdim. Atarım dedim. Bak gene geldin.
Komiserim, ben sözümü tutamadım. Sen de tutma olsun biz. Hadi eyvallah. Görüşürüz. Menekşe, sana önlük almak için bir top kumaş lazım. Artık kumaşçı dükkanı soyarız. <laughs>
Öyle mi? Baba. Sizin adınıza çok üzüldüm ha. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Sultan.
Karı numara mı yedi? Yarın sabah amma da eğleneceğiz okulda be. <laughs>